Neredeyse her konuda dertlere deva. Kanı temizliyor taze meyvesini yerseniz. Kolesterolü düşürüyor. Kanseri engelliyor. Hatta laboratuvar koşullarında edindiğimiz bilgiye göre, literatüre göre bazı kanser hücrelerini yok da ediyor. Ağız içi yaraları geçiriyor. Kuru meyvesinden ve kuru yapraklarından çayı yapılıyor ve bu çayının da şifalı özellikleri var. Örneğin ishali kesiyor. Bağırsakların çalışmasını düzenliyor. Kalbe iyi geliyor çünkü damar sertliğini engelliyor. Ayrıca yağlı bileşiklerin vücuttan atılmasını sağlıyor. Bu yüzden de diyet reçetelerinin hepsine giriyor. Zayıflamaya yardımcı. Kan şekerini düşürüyor. Hatta ve hatta diyabet hastaları için kuru meyvelerinden yapılmış tatlandırıcılar var. Göz sağlığına iyi geliyor. Bahçe bitkilerinin içerisinde antioksidan özelliği en yüksek olan bitki de likapa.